Hastamızı dün öğleden sonra ameliyata aldık işte. Yaklaşık bir saat sürdü ameliyatı. Ameliyattan sonra bir gece yoğun bakımda misafir ettik. Bugün de aşağı servise indirdik. Maşallah iyi gözüküyor. Eğer dediklerimizi yaparsa gelecek hafta içinde taburcu etmeyi planlıyoruz. Tamam?
Tamam.
Bu hastalık genellikle halk arasında köpek hastalığı olarak biliniyor. Köpek kisti deniyor. Köpeklerin pisliğinden kirlenmiş yiyeceklerden veya el hijyenine iyi dikkat edilmezse oradan bulaşıyor. Normalde bu karaciğere daha çok görülürken çocuklarda akciğere daha çok gözüküyor. Bu hastamızda sol akciğerinde vardı zaten. Ameliyatını başarılı bir şekilde yaptık. Bundan sonra da kendisi dikkat ederse inşallah bir daha tekrarlamaz. Halk arasında bundan çok korkuyorlar. Bazen kanser olabilir mi diyorlar. Bir kist olduğu için. Öyle bir şey değil. Bu mikrobik bir hastalık. İnşallah bundan sonra da şifasını bulup dikkat edince de bir daha tekrarlamayacak.